Anneleri babaları sağ olanlar iyi dinlesin. Toprak bir gün annenizi babanızı elinizden alacak. Bütün bir dünyayı harcasanız bir daha geri getiremeyeceksiniz. Bütün bir servetinizi harcasanız bir daha ona dokunamayacaksınız ve bir daha yüzünü göremeyeceksiniz. Dünyalara sığdıramadığınız babanızı adı kefen olan bir bezin içine saracaksınız, sığdıracaksınız. Dünyalara sığdıramadığınız babanızı adı tabut olan bir tahta kutusunun içine sığdıracaksınız. Dünyalara sığdıramadığınız babanızı 2 metrekarelik bir çukurun içine sığdıracaksınız ve üstüne toz kondurmadığınız babanızın kürek dolusu toprak atacaksınız. Pişmanlık duyacaksınız. Onsuz geçirdiğin günlerin acısını yaşayacaksın. Onunla geçirdiğin günlerin kıymetini ne az bilmişim diye feryat edeceksin belki. İsyan edeceksin belki ama nafile. Buraya gelen bir daha geri dönemez diyecekler. Bir gün annenizin babanızın ismi yazılacak bu soğuk taşların üzerine. O gül kokan anneniz babanız bir gün toprak kokacak. Feryat edeceksiniz ama nafile. Hıçkıracaksınız belki mezarında, kıyametler koparacaksınız, haykıracaksınız ama sesinizi kimseye duyuramayacaksınız. Evladınız size baba dediğinde içiniz ürperecek. Babasızlık gelecek aklına. Çünkü yetimliğin yaşı yok. 50 yaşında da olsanız babasızlığın, yetimsizliğin acısını hissedeceksiniz. Zamanla unuturum diyeceksiniz ama zaman yokluğunu daha çok belli edecek size. O pamuk elleri bir gün toprak olacak. O al al yanaklı babalarınız bir gün soğuk bir buzlu taşın altına hapsedilecek. Bayramlar gelecek, nafile. Bazen çaresiz kalacaksınız, yalnız kalacaksınız, mahzun kalacaksınız. Keşke babam sağ olsaydı diyeceksiniz ama keşkeden ötesine gidemeyeceksiniz. Kimilerinin babaları telefonun ahizesinin içerisinde sesini duyabiliyor şu anda. Kimilerinin babası telefonun rehberinin içerisinde. Kimilerinin babası yaşadığı evlerin içerisinde. Kimilerinin babası ise şu toprağın içinde. Sözüm babaları, anneleri sağ olanlara.
Bir gün babam diye bu taşa sarılacaksınız. Bir gün elbisesi yerine toprağını koklayacaksınız. Pişmanlık içerisinde olacaksınız. Bütün bir ömrünüzü onun yanında geçirmiş olsanız bile onsuzluğun pişmanlığı içerisinde yaşayacaksınız. Anne babaları sağ olanlar, gelin daha vakti varken her anı, her dakikayı, her saniyeyi onların rızasını almak adına, onların duasını almak adına harcayın. Çünkü dünyaları harcayacaksınız ama bir gün bu toprağına dokunmaktan ötesine gidemeyeceksiniz. Rabbim tüm ölmüş annelere, tüm ölmüş babalara rahmet eylesin. Allahu Teala bütün ölmüş annelerimizin, babalarımızın kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirsin. Anne babaları sağ olanlar, dünyada sizden daha zengini yok. Çünkü bütün bir dünyayı harcasam sizin yerinizde olamam. Babamın eline dokunamam. Babamın ayaklarını öpemem. Ancak ve ancak soğuk buzlu bir taş ve kara topraktan ötesine gidemem. Rabbim tekrardan tüm ölmüş annelerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Günahlarını affetsin. Ben babamdan razıyım. Yerin göğün sahibi olan Allahu Teala Azze ve Celle ondan razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edin. Can boğaza gelip köprücük kemiklerine dayandığı zaman çare bulan yok mudur denir. Ölecek olan artık ayrılık vaktinin geldiğini anlar. Bacak da birbirine dolaştı mı, o gün sevk yalnız Rabbinin huzurunadır. Sadakallahülazim.
Bu söze hak tanıktır. Bu can gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide.